Biriyle tanışınca ya da bir dostun, arkadaşın olabilir. Elektrik alamazsın. Hani sevemezsin. Hatta hatta bazen insana hani uzak durması gerekir lazımlığı var ya. Allah Azze Celle Celaluhu Sofi'nin kalbine bu hissiyatları yaratır. Sofi şimdi bunu bilmediği için şey yapıyor bazen. Ya ben sevmek zorundayım, tövbe ediyor, bir şeyler yapıyor. Tövbe gerekmez bu işlerde. Çünkü zaten insanın ne aklı yeter ne fikri yeter. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu arkadaşlığı, dostluğu, iş yerindeki samimiyeti, yani her şeyini Sofi'nin farklı kılar. Normal vatandaşlar gibi değildir. O duygular Allah Celle Celaluhu yaratır ki yaklaşmaması lazım. Çünkü biz onu beceremeyiz. Nefesimiz var, güçlü, öğrendik bunu. Biz seçersek nefsani seçiyoruz. Bizim seçtiğimiz dostluklar hayıra değil, gaflete, hatta Allah korusun günaha gönderiyor. Dost, dostluklar, arkadaşlıklar çok önemli. Sevimsiz insanı sevmeye çalışmak hatadır. Nedir? Hala bir insanın gıybetini yaparsın, sevmedin diyelim. Buna da kilitlenmeyeceksin. Çünkü bak duyguyu yaratan Allah Azze Celle Celaluhu neden yarattığını öğreniyoruz. Yani adamı sevemedim, kişiyi sevemedim. Tamam. Bu demek değil. Dedikodusunu yapayım, haset edeyim, buğz edeyim. Bunlardan sakınacağız. Tövbe bunlar için. Tövbe bunlar için. Yoksa şimdi insanoğlunu Allah Celle Celaluhu korumasa, muhafaza etmezse Sofi, Sultan Sakin'in Sofisi ya. Allah Azze Celle Celle ona göre e, Sofi'ye yar ve yardımcı oluyor duygularla. E, diyelim ki istikamet üstündeki bir Sofi. Aklı mı yeter? İmanı da kamil değil. Nereden anla sayıklayacak? Değil mi? İşte duygularla Allah yardım ediyor. Her duygu şeytanı değildir. Her duygu şeytanı değildir. Anladın mı? Böyle şeyler önemlidir. Bileceksin. Bir insanla tanıştın, ısınamadın, anlaşamadın. Aynı kapıda da olabilirsin. O da sofi olabilir. Ona yaklaştırmıyor Allah seni. Öyle bileceksin. Öyle bileceksin. Bu demek değil ama düşmanımdır değil. Değil ha. Burası çok önemli. Yani ben sevmedim adam değil demek ki. Bunlar hatadır. Çünkü duyguyu yaratan Allah. Yoldan çıkanı kim şaşırtıyor? Allah. Hayır da şer de Allah'tan. Şer bak. Hayır da şer de. Şerri de Allah yaratıyor. Unutmayalım. O şerri ama biz istedikten sonra yaratıyor. Ve biz şimdi ilmi öğrenmezsek, ne neden için öğrenmezsek nefsimiz ne yaptı? Bizi aldatır. Şeytan bizi ne yapar? Kandırır. Cahil üstünde antrenman yapar. Tepinir şeytan cahilin üstünde. E ne neden için içini bilmedikten sonra da cahil kalırsın. O zaman tepinir tepinir dönür. Yani duygularımıza dikkat edeceğiz. Şeytani duygu bellidir.
Nefsani duygular bellidir. Öğreneceğiz bunları yavaş yavaş. Sohbet ve nasihattan çıkar bu bilgiler. Okusak e, tutturamayız. Öğrendik onları. Ama yaşarsak kalbimize gelecek. Yüce Allah Celle Celaluhu bilmediklerimizi bize öğretecek. Vaat etmiş. Bak ne güzel. Bildiklerimizden amel edersek ne güzel söylemişler değil mi? Bildiklerimizden amel edersek ne yapacakmış? Bilmediklerimizi öğretecek Allah Celle Celaluhu. E bu kapıda biz bunu yaşıyoruz. Şu anda yaşadığımız da bu zaten. Biz Allah için muhabbetlenelim, muhabbetli olalım. Allah Azze Celle Celaluhu bizi destekleyecek. Sultanımız bize himmet edecek. Yani Cenab-ı Allah Celle Celaluhu sultanı da e, vesile kılmış, sebep kılmış. Yapan Allah. Düzeltecekse bizi sultanı vesile kılıyor. Öyledir bu işler. Dikkat edelim, uyanık olalım. Niye, neden, biçimleri bilelim. Unutmayalım, bu hayatımızın içinde bu devamlı böyle dönecek. Dönecek. Bazen birini seveceğiz, bazen birini sevmeyeceğiz. Bunlar olabilir. Bunları biz böyle bileceğiz. Demek ki yaklaşmamam lazım birisine ki Allah Celle Celaluhu yardımcı oluyor. Böyle bileceğiz. Ama unutmayalım, tamam mı? Bu da demek değil, bu adam kötü bir adam. Ha, kötüsü olan var. Ama biz Müslümana, namaz ehline e, kötü zan beslemememiz lazım. Bizim bizden istenen çünkü bu. Beslememe, beslemeyeceğiz biz bunları. Sakınacağız, kaçınacağız. Ha, adam müptezeldir, adam aşikar günahkardır. Ee, ona yaklaştırmıyor. Ha, tamam, ondan da uzak duracağız. Uzak duracağız ve kişinin kişiye değil, fiiliyatlarına uyuz olacağız, uyuz edeceğiz fiiliyatlara. Bunlara dikkat edersek Allah için bir sıkıntı yaşamayız. Yani bunları bilmek zorundayız. Biz insanız, yaratılmışız. Bizim elimizde cüz-i iraden başka hiçbir şey yok. Küllü irade olan Allah bize yar ve yardımcı olursa bize kimse zarar veremez. Ama yardımcı olmasa da bize kimse fayda veremez. E şimdi bu itikadın olursa e mürşide de böyle e, bakacağız. Mürşid itikadımız da böyle olacak. Mürşide adabımız, edebimiz de bu bapta olacak. İtikadın güzelliği çok önemli. Adab, edep çok kıymetlidir. Bu da böyle bileceğiz. Allah için bildikçe korunacağız. Nereden? Cahillikten ya. Cahillik acayip bir şey. Nefis cahilim der mi hiç, gördünüz mü öyle? Sıkışınca hava atmak için söylüyor. Sıkışınca hava atmak için söylüyor. Yaşıyoruz bunları. Tatbikat ediyoruz üzerimize. Allah bize bunları göstermiyor mu? Gösteriyor. Ne zaman sıkışırsak Bizden bir şey olmaz, biz işte filan bilme hemen böyle şey, bu mütevazilik değil, bu riya. Bu hoş değil. Dikkat edeceğiz, bileceğiz, soracağız, öğreneceğiz. Muhabbet çıkacak, o muhabbetten nasihat çıkacak. Nasihat çok kıymetlidir. Nasihatte o kadar kıymetli bilgiler var. Bizim de buna aklımız ermez. Akıl erdirmeyeceğimiz şeyleri kurcalamayacağız. Biz yaşayacağız, tad alacağız. Keyif yapacağız. Yani sofi olmanın güzelliğini yaşayacağız. Kim ne derse desin. Tasavvuf böyle bir şeydir. Herkes tasavvufu severse olmaz ki. Yeryüzünde herkes İslam'ı seviyor mu? Yok. Bu demek değil ki şimdi sevmiyor diye İslam hakiki din değil. Yani öyle denir mi? O okulmaz. Tasavvuf da öyledir. Tasavvuf da İslam'ın güzel ahlak okuludur ya. Tasavvuf öyledir. İslam'ın e, bozulmuş insanın düzel, düzeldiği hastanedir, okuldur. Faydalıdır yani. Yok millet onu demiş, bunu demiş, biz onlara bakmayacağız. Biz yaşıyoruz. Yaşayanın söylemleri önemli. Yaşadığımız şeyi görüyoruz. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allah başımızdan sultanımızı eksik etmesin. Bu kapıları daim ayakta tutsun inşallah. Amin.